Japonya gitti, bakmıyorum, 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 bakmıyorum. İnşallah siyahtır. Baktım arkadaşlar, bir şey çıktı. Beyaz. Ne yapayım ben bunu? Ne yapayım lan ben bunu? Neyse, kapatayım arkadaşlar. Dur. Gel bak oyun. Lütfen bak. 85 köy var. Ön oyuncu bize yarar. 2.8 arkadaşlar çıkma şansı. Hadi bakalım ne oluyor? Oo. Sayı çıkabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, bugünlük de bu kadar olsun. Böyle pası verdi, çaktı golü. Du, du, du. Su.
Ne yapmış? Koş. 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 Gol. Da da da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Zikzak çizdi. Bir tane gol attı. 90'a yapıştırdı. Ronaldo. De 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 de. Yes. Ne oldu? Ay? Ha, ne oldu? Ne oldu? 16 tane şut çekmiş. 8 gol. 8'i tutmuş. İsabetli pas %90 tabii ki de abi. Ver şimdi, ver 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 ver.
Basarım ben özel antrenör arkadaşlar. Şimdi ben bir tane kutu açacağım. Her maç arkadaşlar bir tane kutu açabiliyorum. Yapacağım. Ya abi çok kötü gelecek ya. Kesin beyaz gelecek. Abi biz açalım. Abi beyaz gelmezse siyah gelmiş değil mi? Türkiye! Arkadaş Türkiye gitti. Kaleci verdi. Kim? Oha! Oruç. Konyaspor'dan. Kim bu ya? Oha! Türkiye gitti arkadaşlar. Yılda bir. <laughs> Oha! Kulübü başı başı başı. Kesin Türkiye'ye gittim diye. Bir tane daha para aldık. 20 oldu. Arkadaşlar GP'leri saklıyorum. Onlara sözleşmeye basacağım. Hatta ben bir dur diyeyim, sözleşmeye geleyim.